Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere açık öğretimde sınavsız bir şekilde nasıl istediğiniz bölümde okuyabileceğinizi anlatacağım. Bunu da size kendi deneyimlerim üzerinden aktaracağım. Açıklama bölümünde saat aralıklarına ve konulara ulaşabilir, istediğiniz bölüme atlayabilirsiniz. Öncelikle kendimden biraz bahsedeyim. Antalya'da yaşıyorum, kırk bir yaşındayım, lise mezunuyum ve yaklaşık yirmi yıldır alaylı olarak yazılım sektöründe çalışıyorum. Aktif olarak iki yıldır Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Yönetim Bilişim Sistemleri öğrencisiyim. iki bin yirmi iki yılında üniversite sınav sisteminde barajın kaldırılması üzerine açık öğretimde olsa benim de bir diplomam olsun diyerek takip eden iki bin yirmi üç yılında ablamla birlikte sınava girdik. Ön hazırlık olarak Udemy'den kurs aldım. Ancak yaklaşık yirmi yıldır eğitim hayatından uzak olduğum için iyi bir puan alma beklentim yoktu açıkçası. Ama mümkünse Anadolu Üniversitesi'nde açık öğretimde mesleğime yakın olan dört yıllık olan işte yönetim bilişim sistemleri ya da iki yıllık olan bilgisayarla programlama gibi bölümlerden birini tutturmayı hedefliyordum. Hangi açık öğretim üniversitesini seçeceğime karar verirken özellikle yaşadığım bölgede sınava sorunsuzca girebilme ve ulaşılabilirlik gibi faktörleri göz önünde bulundurdum. Örnek verecek olursam Atatürk Üniversitesi Erzurum'da bulunuyor. Bunun dışında yeni kurulan İstanbul ve Ankara Üniversiteleri var. İnternette okuduğum yorumlarda bir sorun yaşarsam bu üniversitelere ulaşmak ve iletişim kurmak biraz zor gibi görünüyordu. Yine de yaşadığım bölgede yakın bir sınav merkezi olup olmadığı konularda tam net bir bilgi alamadım. O sebeple bana en uygunu Türkiye'nin her yerinde sınav merkezi olan Anadolu Üniversitesi gibi geldi. Ve bu sebeple tercih ettim. Özellikle Atatürk Üniversitesi konusunda yaşadığım sıkıntıları kayıt aşamaları bölümünde anlatacağım. Orada öğrenebilirsiniz. Sınavda sözel konularda biraz yatkınlığım olması sayesinde altı yüz doksan sekiz bin seviyelerinde bir yerde sıralamaya girdim. Eşit ağırlıkta bu sıralama dokuz yüz doksan bir bin ve sayısalda bir milyon civarındaydı. Ee, bu şekilde sıralama ile açık öğretimde daha istediğim bölümlere girmem mümkün görünmüyordu. Ee, yine de dört farklı açık öğretim üniversitesinde yönetim bilişim sistemleri ve bilgisayarla programlama gibi bölümleri yazarak şansımı denedim. Ablamın puanı, puanı biraz daha iyiydi. İlk sıraya yazdığı Anadolu Üniversitesi'ndeki görsel iletişim tasarım bölümüne yerleşti. Ancak benim seçtiğim bölümler puanımın üzerindeydi ve biraz da şanssızdım. Çünkü o yıl puanları da yükselmişti. Sonuç itibariyle başta hiçbir yere yerleşemedim. Bundan sonra yerleşemediğim için bir ek yerleştirme şansım olacaktı. Sanırım birkaç ay sonra geldi o da. Bu arada işte bu ikinci üniversite konularını araştırmaya başladım ve öğrendim ki herhangi bir üniversitede kaydınızın açılmış olması yeterli ve iki dört yıl konusu hariç herhangi bir kısıtlama olmadan, işte eşit ağırlık, sözel, sayısal fark etmeden istediğiniz bölümü seçebiliyorsunuz. Bu, bunun üzerine ek yerleştirmede puanımın yeteceği dört yıllık üniversiteleri araştırıp onları yazdım.
Sonuç itibariyle puanımın yeterli olduğu Atatürk Üniversitesi'nde açık öğretim reklamcılık lisans bölümüne yerleştirildim. Sözel bir bölümdü ve benim istediğim yönetim bilişim sistemleri bölümü ise eşit ağırlıklı bir bölümdü. Ama dediğim gibi burada bir kısıtlama yoktu. Önemli olan dört yıllık olmasıydı. Ee, yerleştirildiğimiz üniversitelerin kayıt aşamalarından biraz bahsedeyim. Ee, daha önce de belirttiğim gibi ablam Anadolu Üniversitesi'ndeki Görsel İletişim Tasarım bölümüne yerleştirildi. Lise diploması benim gibi iki bin sekiz öncesine ait olduğundan E-Devlet'te görünmüyordu. Anadolu'nun öğrenci kayıt sisteminden kaydını oluşturduk ve diplomayı tarayıp siteye yükledik ve ödememizi yaptık. Yaklaşık beş dakika sonra kaydı onaylandı. Gayet güzel bir e, tecrübeydi. E, ben ise ek yerleştirmede Atatürk Üniversitesi Reklamcılık bölümünü kazanmıştım. E, sonuçlar açıklandıktan sonra yaklaşık bir dört beş günlük sürede kaydın açılması gerekiyordu. Bayağı sıkışık bir zamana denk gelmişti ve e, Cuma günündeydim zaten, yani hani e, cumartesi pazar zaten çalışmayacak postalar falan. E, dolayısıyla vakit kaybetmeden Atatürk Üniversitesi'nin web sitesinden öğrenci kaydımı oluşturdum. Ancak E-Devlet'te iki bin sekiz yılı öncesine ait olan lise diplomam görünmediği için diplomamın aslı gibidir belgesini ve bir dokümanı imzalayarak belirttikleri adrese postalamamı istediler. Yani burada tarayıp online yükleme servisi yoktu. Şu an hala öyle mi bilmiyorum. E, postalamak gerekiyor fiziksel olarak. E, kısıtlı süre olmasından dolayı yine vakit kaybetmeden diplomamı da alarak okuduğum liseye gittim. E, herhangi bir ücret ödemeden diplomanın aslı gibidir belgesini rica ederek iki kopya aldım. E, kopyalardan birini P T T ile, diğerini ise güvenli olsun diye yurt içi kargo ile verdikleri adrese postaladım. Kısıtlı zaman olduğu için hani güvene almaya çalıştım. Ancak bana ne P T T ne yurt içi kargo postanın zamanında Erzurum'daki Atatürk Üniversitesi'ne ulaşacağını garanti edemiyordu. Ben de üniversiteyi arayıp gönderdiğim bilgisini en azından iletmek işte ve ikinci üniversite konusunda da destek almak istedim. Ancak farklı günlerde de dahil defalarca aramama rağmen herhangi bir insan evladıyla iletişime geçemedim yani. Süre sonuna gelindiğinde iyice strese olmuştum. Ee, herhangi bir açıklama yok. İşte sonra neyse ki süreyi birkaç gün daha uzattılar. Sonra o süre de sona erdi. Yine açıklama yok ortada. Kendilerine de ulaşamıyorum. Birkaç gün geçtikten sonra neyse ki kaydımın açıldığını öğrenci kayıt sisteminde görebildim. Yani bayağı sıkıntılı bir süreçti benim için. Şimdi size ikinci üniversite kaydı için mutlaka bilmeniz gerekenleri anlatacağım. Ee, sonrasında, sonrasında ise kayıt aşamaları hakkında bilgi vereceğim.
Öncelikle ikinci üniversitede kayıt açabilmeniz için hali hazırda bir üniversitede kaydınızın olması ya da üniversite diplomanızın olması gerekiyor. Bu kesin. Ee, bu üniversite kaydı henüz yeni açılmış da olabilir. Önemli olan E-Devlet'te görünüyor olması. Dolayısıyla bizim kullandığımız yöntem de zaten kaydımızı herhangi bir üniversitede açmak ve ardından da dilediğimiz bir açık öğretim bölümünde ikinci üniversite kaydımızı oluşturmakta. Burada önemli bir nokta, eğer ilk kaydınız Anadolu Üniversitesi açık öğretim bölümlerinden birinde olursa aktif kaydınız devam ettiği sürece o üniversitede başka bir bölüm ikinci üniversite olarak okuyamıyorsunuz. Bunun yerine diğer üç açık öğretim üniversitesinden birini seçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla hedefiniz Anadolu Üniversitesi'nde istediğiniz bölümü ikinci üniversite olarak seçerek okumaksa sadece istediğiniz bölümü bu üniversiteden seçmenizi, diğer tercihlerinizi başka üniversiteler üzerinde yapmanızı tavsiye ederim. Ee, bir diğer konu, eğer yerleştiğiniz bölüm iki yıllıksa ikinci üniversitede yine sadece iki yıllık bölümleri seçebiliyorsunuz. O sebeple istediğiniz bölüm eğer dört yıllık ise mutlaka puanınızın yeteceği bir dört yıllık bölüme kaydınızı açmanız gerekiyor. Bölüm seçiminizde bölümün sözel, eşit ağırlık veya sayısal olması fark etmiyor. Sözel bir bölüme yerleşip eşit ağırlığa ya da sayısal bölümde ikinci üniversite kaydı açabiliyorsunuz. Burada bir sıkıntı yok. Evet, devam edelim. Ee, ikinci üniversite kaydı için öncelikle mevcut kaydınızın ya da mezunsanız diplomanızın E-Devlet'te görünmesi gerekiyor. Eğer E-Devlet'te kaydınız görünüyorsa ilgilendiğiniz üniversitesinin web sitesinden öğrenci kayıt bölümüne gitmeniz ve ikinci üniversite kaydı oluşturmanız ve dönem için ödeme yapmanız gerekiyor. Linkleri mümkünse açıklama bölümüne yazacağım. Hani bu işlem Anadolu Üniversitesi'nde kısa zamanda onaylanıyor. Diğer üniversiteler konusunda bir tecrübem yok ikinci üniversite kayıtlarında nasıl oluyor diye. Ee, ama tahmin ediyorum onlar da zorluk çıkarmayacaktır. Sonuçta E-Devlet'te kaydınız göründüğü sürece hızlı tamamlayacaklardır yani. Ee, açık öğretimde her dönem kaydınızı yenilemeniz ve ödeme yapmanız bekleniyor. Yani üst üste dört dönem ödeme yapılmazsa kaydınız sistemden siliniyor. Her yıl üç ayrı dönem bulunuyor. Bunlar bahar, güz ve yaz. Yaz dönemi için kayıt zorunluluğu yok ve üst üste ödenmeyen dönemlere dahil değil. Hani ayrıca dilerseniz kaydınızın silinmemesi için kaydınızı dondurabiliyorsunuz ama belirli koşulları var. Bunu da deneyimlediğim için bilgi veremiyorum, deneyimlemediğim için. İkinci üniversite kaydınızı açtınız. İşte peki ilk kaydını açtığınız üniversite ne olacak? Bunu düşünüyor olabilirsiniz. Burada dilerseniz sonraki dönemlerde üniversiteyle görüşüp kaydınızı sildirebilirsiniz. Ancak siz zaten sonraki dönem ücretlerini birkaç dönem üst üste ödemediğinizde kaydınız standart olarak silinecektir. Yani uğraşmak zorunda da değilsiniz bununla. İlk dönem herhangi bir ek ders alamıyorsunuz.
Takip eden bahar ve güz dönemlerinde kırk beş krediyi tamamlayacak şekilde yine takip eden bahar ya da güz dönemlerinde alttan veya üstten ders alabiliyorsunuz. Ayrıca yaz dönemlerinde isteğe bağlı kayıt olup herhangi bir kısıtlama olmadan alttan veya üstten beş derse kadar alabiliyorsunuz. Genelde F F aldığınız, kaldığınız dersleri düzeltmek isterseniz ya da üstten ders alıp üniversiteyi hızlı tamamlamak isterseniz yaz döneminde kayıt oluyorsunuz. Ee, peki soracak olursanız dersler nasıl işleniyor bu açık öğretimde? Ee, diğer üniversitelerde tecrübem yok ama Anadolu Üniversitesi'nde dersler online olarak işleniyor. E-Kampüs üzerinde her dönem, her, e, ders için toplamda altı saatlik ders konusu canlı olarak işleniyor. Bu canlı derslere katılım zorunlu değil. Katılırsanız öğretmenlere soru sorma şansınız oluyor. Dilerseniz daha sonra kayıtları da izleyebiliyorsunuz. Aynı zamanda geçen yıllara ait ders kayıtlarına da ulaşabiliyorsunuz. Genelde içerikleri zaten aynı oluyor hep. Ee, işlenen, e, dersler için P D F, E P U B, H T M L formatında kitaplar bulunuyor. Bu kitaplar size gönderilmiyor. E-Kampüs'ten okumanız veya elinizde tutmak istiyorsanız ki kendiniz indirip bir yerden çıktı almanız gerekiyor. Ek olarak çeşitli konu anlatım, etkileşimli içerik vesaire kaynaklar da olabiliyor. Derse göre çeşitlenebiliyor bu içerikler. Ee, önceki yılların çıkmış soru ve cevaplarına da yine e-kampüs üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Yine, e, sınav konusunda mesela bir şey soracak olursanız sınavlar online değil. Ee, yüz yüze sınıflarda yapılıyor. Bu sınıflarda sizin tercih ettiğiniz sınav merkezine göre seçiliyor. Örnek verecek olursam ben Antalya merkez seçiyorum. Bana yaklaşık, e, bir buçuk saat uzaklıktaki bir üniversite, lise veya ilköğretim okulunun sınav zamanı verebiliyor. Bazıları için, e, bu süre daha uzun olabiliyor tabii ki. Sınav merkezlerini Türkiye'nin her yerinde seçebiliyorsunuz. Yani bütün illerde var, bölgeler, çeşit çeşit bölgelerde var. Antalya'da rahat herhalde bir iki üç tane farklı sınav merkezi bölgesi var. Sınavlara kendi kaleminizi, silginizi, kalem tıraşınızı alıp gidiyorsunuz. Elektronik eşya ile girmeniz yasak ama basit hesap makinesiyle falan girebiliyorsunuz. Sonuca gelecek olursak, yani ikinci üniversite yöntemiyle ben son iki yıldır yönetim bilişim sistemlerinde okuyorum. Deneyimlerimi sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, sorularınız olursa videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim.